Arkadaşlar, bugün sizlerle elmas bulmaca.
Elmas bul kelimeyi tamamla challenge yapıyoruz.
Evet.
Şimdi 12 tane elmas var. Arkası önlü bütün harflerle dolu kelime yapmaya çalışacak. Bir dakika içinde ne kadar elmas bulursa o kadar kendisine iyi. Başlayabilirsin.
Buldum.
Hemen yere koy Muhammed. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 60, 59, 60.
Buldum. Buldum.
Arkadaşlar, bu arada ben elmasları saklıyorum. O bilmiyor yani. Kaç tane elmas buldun Muhammed?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Geç buraya kelime yapmaya çalış. O ne? Her harfleri bize söyler misin?
O, J,
Arka tarafında da var harfler. Var. Hadi kelimeyi yap Muhammed.
Bu Z, O, Ş, L, Ş, Ş, S, O, K, N, Y, Z, Y, Z.
S, Ş, evet. Evet. U, U, D. Var, var, bakayım. D'den ne var bilmiyorum.
J, Ö.
Evet. Şimdi kelime yap.
K, S, K, S, K.
Hadi Muhammed.
Su köyü.
Doğru. Arkadaşlar bildi ya. Arkadaşlar kazandı. Kelime. Kaç? 6 tane buldu ve 6 tane kelime yaptı.
Su köyü.
Evet. Şimdi bende sıra. Ne yapalım?
Arkadaşlar, şu anda Cemile burada. Şimdi bulacak. Hadi başla.
Arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Başlayalım. Öncelikle buradan başlamak istiyorum. Evet, bir tane buldum. Bir tane daha buldum. Şuraya koyayım. Başka başka başka.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Evet, Oh, bir tane daha buldum. Of ya. Videoyu durdur.
Kaç tane?
5 tane gelin kelime
Dur, şey, ben şey yaptıklarımı çıkartayım. Şu, sen şurada.
Evet arkadaşlar.
Ben de Bak burada bak.
O var, K var. Tamam, ses yapma. B var, G var, G, A var, C var, N var, N var. Na, nak olmuyor. Ga, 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 gan. G mi olacak da I var, H var mı? Yok ya, E var yok. C var. Hayır olmuyor. M, I, Mi, hayır, Mi, Mi, hayır, Miç, Miç, Mo, Moç, Mop olmuyor, Bom, Bom, ah, bom, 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 yes, yes, bom, yes. Bom oldu arkadaşlar.
1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar Muhammed Jenga diziyor. Jenga oynayacağız. Kapanışı öyle yapacağız.
Şimdi Jenga'mızı
Jenga. Bilmiyorum, ben de Jenga deyip duruyorum.
Jenga'mızı dizdik. Şimdi taş kağıt makas.
Arkadaşlar bu kapanış için. Ya ben çekiyorum.
Düşer, düşsün, düşsün, düşsün. Bak düşecek, düşecek.
Yok, çekmek istemiyorum.
Bir tane yerim var. Çok güzel.
Yukarıdan çekmek yok. Hayır, Jenga bozulacak. Şöyle alttan çekeyim derken.
Düşecek arkadaşlar. Eminim ki.
Ya! Kaybettim. Arkadaşlar kaybettim.
Oyunun kazananı ben oldum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Like atmayı, bildirimleri açmayı, zil açmayı unutmayın.
abone olmayı,
Hoşçakalın. Orada burada gezip duruyor musun? Onu sevmedim o kim ki diye. Biliyorsun sen de beni çok sevmiştin. Bekle göstereyim. Ben kimim? Arkamdan atıp tutuyorsun ya sen o kız şerefsiz namussuz önde gideni. Ben senin kadar şerefsiz olmadım. Boşuna demedim o hırsız diye. Gündoğan köşe başları sizinle hani torbacı diye namımız var bile. Gelmiş karşıma boza içtim aşkım ben. Kafam çok güzel, gel bir kere öpeceğim. Sen kimsin lan? Güvendim sana müptezel. Cebde 5 kuruş, kafası hep güzel. Şimdi son sözlere geliyorum ben. Beni iyi dinle ama çok içme. Elveda sana yalancı aşık. Biliyorum kafan şimdi çok karışık.